Öncelikle herkese merhaba. Bugün anne baba tutumları ve çocuğa etkilerine bakacağız. İlk olarak otoriter anne baba tutumu. Sürekli eleştiren, yargılayan, suçlayan anne babalardır. Anne babalar çocukları kendi kalıplarına göre yetiştirirler. Çocuğumu eğitiyorum mantığıyla şiddet uygulanabilir bu otoriter anne baba tutumunda. Çocuktan yaşının üzerinde bir olgunluk beklenir ve ona özgürlük tanınmaz. Peki bu tutumun çocuğun kişilik gelişimi üzerindeki etkileri nelerdir? Bu tutumla birlikte çocuk içine kapanık, çekingen, itaatkar olabileceği gibi aşırı saldırgan ve zorba da olabilir. Çocukta daima güçlü olma ve kendinden zayıfları ezme isteği vardır. Kendine güveni hemen hemen yok gibidir. İleri yaşlarda sıkıntılar karşısında dayanıksız ve çaresiz kalırlar. Çocuk alacağı ağır cezalardan kaçmak için yalan söyleyebilir. İnsanlar tarafından kolay kandırılabilir, yanlış hareketler yapmaya eğilimlidir. Aşırı hassas, kırılgan ve hastalıklı bir kişilik yapısı görülebilir. Sürekli eleştirildiği için aşağılık duygusuna kapılabilirler. Aşırı hoşgörülü anne baba tutumu. Çocuğa hiçbir zaman kesin kural konmaz. Konulan kurallar da uygulama ve denetimden uzaktır. Çocukların her istedikleri sorgulamadan yerine getirilir. Anne baba çocuğun davranışına karışmaz. Sadece büyük bir problem olduğunda varlığını hissettirir. Çocuğun aşırı hareket serbestliği vardır. Kendisine ve çevresine zarar verecek davranışlarda bile aile tarafından müdahale olunmaz. Aile doğruyu ve yanlışı çocuğunun yaparak, yaşayarak öğrenmesini ister. Çocuğa neyi yapması veya neyi yapmaması konusunda gerektiği konusunda bilgi verilmez. Peki bu tutumun çocuğun kişilik özellikleri üzerinde etkileri var. Onlar da şöyledir. Gururlu, kibirli, kendini beğenen kişilik özelliği sergiler çocuklar. Sabırsız, sorumsuz, bencil, çabuk darılan ve her an her istediğinin yapılmasını bekleyen çocuklardır. Her istediğini ailesine yaptırmaya alışkanlık haline getiren çocuk bu tavrı arkadaşlarında ve çevresinden görmeyince uyum sağlamakta güçlük çeker. Başkalarının haklarına saygı duymaz, kendi isteğinin olması için mücadele verir ve çevresinden dışlanabilir. Aşırı koruyucu anne baba tutumu. Çocuklarına hayat tecrübesi yaşama fırsatı tanımazlar. Geç kavuşulan, aşırı istenilen, tek çocuk, tek erkek veya kız çocuk gibi çocuklar genellikle abartılmış sevginin odak noktasında olurlar. Çocuklarının büyüdüğünü fark etmeyip bebekmiş gibi davranır aileler. Çocuklarına hiçbir iş ve sorumluluk vermezler. Her şeyi kendileri yaparlar. Bu tür ailelerde doğal yaşam hakkı verilmez. Onu ilgilendiren kararlarda çocuğun yaşı kaç olursa olsun çocuğun fikri sorulmaz.
Kişilik özelliklerinde ise şöyle bir etkiler oluyor. Hayattan edinmeleri gereken deneyimleri edinmeden hayatla karşı karşıya kaldıklarında uyum sağlamakta güçlük çekiyor böyle çocuklar. Kendi başına hiçbir iş yapamıyorlar ve yapabileceklerine de inanmıyorlar. Dolayısıyla da huzursuz ve kaygılı oluyorlar. Çocuk ailesine olan bağımlılığını dış çevreye de genelleyebiliyor. Onun himayesi altında alabilecek herkese karşı bağımlı olmaya başlıyorlar. Ailenin aşırı koruyucu yapısı çocuğu bencil yapar. Daima dikkat çekmeye, çevresindeki kişilerin ona hizmet etmesini beklemeye başlar. Toplumsal yaşamda ayakta durma yarışında çocuk başarısız ve mutsuz olabilir. Ailesinden gördüğü sevgi ve himayeyi ileride eşinden de bekler. Hiç büyümeyen yetişkin çocuk olarak kalır. Davranış bozuklukları görülebilir. Dengesiz ve tutarsız anne baba tutumu. Anne ile baba arasındaki görüş ayrılığından, annenin kendi içindeki kararsızlığından ya da babanın kendi içindeki kararsızlığından ileri gelebilir. Tüm çocuklara eşit davranmama, eşit sorumluluklar vermeme, kız ve erkek çocuğa cinsiyetine göre farklı davranmak. Çocuğun yaptığı bir davranış bazen çok sert bir tepki alabilirken bazen de çok olumlu şekilde karşılanabilmektedir. Görüşlerini açıkça söyleyemez, kendini hiçbir ortamda rahat savunamaz, ürkek, herkesin söylediğini kabul eden biri olabilir. Sinirli, kavgacı, çabuk kırılıp öfkelenen, yalan söyleyen, tepkisel bir kişilik yapısı geliştirebilir. Her zaman adımlarını diğer insanlardan geç atarlar. Çocuğun kişilik gelişimi üzerindeki etkileri ise şöyledir. Çocuk hangi davranışı nerede, nasıl, ne zaman yapacağı konusunda bocalar. Bu davranışı yaparak nasıl cezadan kurtulurum şeklinde bir teknik geliştirebilir. Çocuk nasıl davranacağını bilemez. İç çatışmalar, huzursuzluk ve öncelikle anne babaya sonra da insanlara karşı güvensizlik oluşur. Doğru kararlar alamazlar. İlgisiz anne baba tutumu. Çocuğa karşı denetim, çocuğun ilgi ve gereksinimlerine verilen tepki çok düşüktür. Sadece anne, sadece baba ya da anne baba duyarsızdır. Çocuklarına yeteri kadar zaman ayırmazlar. Çocukları için hiçbir konuda gerekli çabayı harcamazlar. Ruhsal durum ve okul başarısıyla ilgilenmezler. Bu çocukların kişilik gelişimi de şöyle olabilir. Okula ilgisizlik, zamanı iyi değerlendirememe, yanlış arkadaşlıklar kurma, içki, sigara gibi zararlı alışkanlıklara başlama eğilimi, kural tanımama, suç işlemeye eğilimli olma, uzun vadeli planlar yapamama, başına buyruk yaşama ve evden ayrılma, yanlış davranışlara yönelme, okulu bırakıp erken yaşta çalışmaya başlama görülebilir bu tip Kişilik özelliklerinde. Mükemmelliyetçi anne baba tutumu, yaşantıları boyunca ulaşamadıkları amaçlara kendi çocuklarının potansiyellerine bakmadan ulaşmalarını bekleyen velilerdir. Çocuklarından beklentileri yüksektir ve çocuklarının hata yapmalarını kabullenemezler. Çocuğun kişilik gelişimi üzerinde etkileri, bu ağır beklentinin altında ezilerek sağlıklı bir kişilik geliştirmeleri de zorlaşır çocukların. Hep başarıya yönelik çabalarlar ve istedikleri seviyeye ulaşamadıklarında da hayal kırıklığı yaşarlar. Çoğu zaman beceriksiz hissederler, kendinin değersiz ve başarısız olduğunu düşünürler. Demokratik anne baba tutumu, çocuk ayrı bir birey olarak kabul edilir. Çocuğun ilgileri göz önünde bulundurulur, yeteneklerini geliştirici ortam hazırlanır. Kuralların uygulanmasında çocuğa etkin bir rol ve sorumluluk verilir. Çocuğa öğüt verme yerine yapması istenilen davranışlar açıkça belirtilir. Problemlerle baş etme yolları demokratik yollarla yapılır. Cezalandırıcı olmayan, soru sorma ve düşüncelerini ifade etmenin teşvik edildiği, sonuçtan çok süreçle ilgilenilen, merak ve keşif duygularının beslendiği, gereksiz kısıtlama ve baskıların olmadığı, kendi kendine yeterli olma ve kendi problemlerini çözmenin cesaretlendirildiği, sıradan hataların hoş görüldüğü, yergi yerine övgüye odaklanılan, ısrar ve zorlamanın olmadığı bir ortamdır demokratik ortam. Çocuğun kişilik gelişimi üzerindeki etkileri ise şöyledir. Yaratıcıdır böyle çocuklar, dengeli ve uyumludurlar. Karar alma becerileri gelişmiştir. Seçenekli düşünmeyi bilirler. Yeni durumlara uymada zorluk yaşamazlar. Kendilerine güvenirler. Başkalarının özgürlüklerine saygılıdırlar. Kendi özgürlüklerinin sınırlarını bilirler. Kendi haklarını korurlar. Başkalarının haklarına saygı gösterirler. Arkadaş gruplarına rahatlıkla uyum sağlarlar. Bir gruba dahil olmada, grup içinde aldıkları görev ve sorumlulukları yerine getirmede zorlanmazlar. Çevrelerindeki akran ve yetişkinlerle sağlıklı iletişim kurarlar. Ailelere önerilerde ise şunları söyleyebiliriz. Var olmalarının sizin için ne kadar önemli olduğunu çocuklarınıza hissettirin ve çocuklarınızın sizden ayrı bir birey olduğunu unutmayın. Evinizde herkesin birbirine güvenebileceği bir ortam oluşturun. Çocuğunuza kendi davranışlarınızla örnek olduğunuzu unutmayın. Beklentileriniz çocuğunuzun seviyesinde olsun, onu aşacak beklentilerden kaçının. Mutlaka çocuklarınıza sorumluluk verin.
Birlikte vakit geçirin. Çocuğunuzla ilgili problemleri onu suçlamadan ya da onun karakterini eleştirmeden tartışın. Yapmasını istediğiniz şeyleri net ve tutarlı bir biçimde anlatın. Çocuğunuza olumlu tutumları öğretirken eleştiri yerine işbirliği yaparak birlikte çalışın. Çocuğunuza beceri duygusunu hissettirin. Çocuğunuzu diğer çocuklar ile kıyaslamayın. Çocuklarınıza zaman harcamak, onlar için para harcamaktan çok daha değerlidir. Bu söz ile bugünkü sunumumuzu bitirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere, esenliklerle.